Başlangıçta yan yana olan ve aynı doğru üzerinde hareket eden K ve L araçlarına ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre ve K, L araçları için verilen yargılardan hangileri doğrudur diyor. 1. Araçlar T anında yön değiştirmiştir. Doğru. Bakın grafiğin zaman eksenini kestiği noktalar hareketlerin yön değiştirdiği noktalardır. 1 doğru. 2. Araçlar 0T ve 2T 3T aralığında birbirlerinden uzaklaşmaktadırlar. Bakın K zaman ekseninin üstü artı x yönünde hareketi, altı ise eksi x yönünde hareketi verir. K artı x, bakın K artı x yolunu almış. L ise başlangıçta yan yanalar, eksi x yolunu almış. T anında bakın aralarında 2x kadar uzaklık var. Daha sonra L aracı artı x, K aracı eksi x yolunu almış. Dolayısıyla K ve L tekrar başladıkları noktaya gelmişlerdir. 2T anında başladıkları noktadadırlar. K aracı 2T 3T zaman aralığında eksi x yolunu, L ise artı x yolunu almıştır. Bu durumda K eksi x, L ise artı x yolunu almakta. Bakın 0T zaman aralığında ve 2T 3T zaman aralığında birbirlerinden uzaklaşmaktadırlar. 2 doğru. 3 araçlar 2T anında yön değiştirmişlerdir. Bu yanlış olur. Doğru cevap 1 ve 2'nin olduğu C seçeneğidir.